Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Box Draw'dan top açılımı yapacağız. Hiç bulamadığım efsanelerden olan Steven Gerrard ve Cafu'yu istiyorum. Umarım çıkartabiliriz ama çıkacak gibi de durmuyor. Zaten elimizdeki GP miktarı çok az. Tamam, böyle oyuncular. 138.000 GP'miz var. Anlaş dedik öncelikle. Gelmedi efsane. Morata geldi. Hiç sevmem adamı. Hiç sevmem. Tabi PES'te severim ama gerçek hayatta hiç sevmem. Efsane gelmiyor. Aynı devam böyle. D'Ambrosio geldi. Evet, buradan bir kez daha anlaş dedik. Ya ikon gelmiyor. Gelmedi ikon. Şöyle İspanya'ya gidiyoruz. İkon dedim arkadaşlar, çok özür diliyorum ya. Efsane gelmiyor. Hermoso geldi. Yanılmıyorsam evet, Hermoso geldi ve Denayer yanında. Evet, son iki toptayız. Efsanelerden gelmiyor tabii ki de. Türkiye'ye gittik. İyi bir oyuncu gelsin. Galatasaray'dan olsun bari. Evet, Galatasaray 89 numara ve Sofyan Feghouli geldi. İyi oldu bu, iyi oldu. Çok iyi oldu. Feghouli'yi tutturduk. Tamam. Geçelim abi. Son topumuz. Son topumuz, sonrasında 100 MyClub'ım var. Gelmedi efsane ya. Sonrasında 100 MyClub'ımız var. İkon için şansımızı deneyeceğiz. Juventus'lu birisi. Bentancur geldi. Bentancur geldi. Konuşamadım, özür diliyorum. Buradan 100 iptal. 100, 100 iptal. 100 ve anlaş dedik. Oha, ikon. İkona tek attık. Oha, ikon geliyor, ikon geliyor. Abi aylar sonra ikon geliyor. Ne olur Beckenbauer veya Oliver Kahn olsun. Ne olur. Lan yürü git ya, yürü git ya. Aylar sonra ikon buldum. İkon değil abi bu ya. Çöp adam Elber geldi. Çöp adam Elber. Teninden tanırım adamı ya. Teninden tanırım. Beckenbauer biraz beyaz tenli Elber'e göre. Ama Elber Beckenbauer'e göre biraz siyahi. Çok üzdü be. Az kadromda üstelik Elber'i daha fullleyemedim. Var mı Elber kullanan? Memnun musunuz abi bu maldan? Sevmem bu adamı ya. Hiç sevmem. Çöptür ya. 16 seviyeye bastım arkadaşlar, daha 97'ye kadar yükseliyor. Kulüp üstüyle tabii ki de. Şuna bak, hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok adamda. Fiziksel durumu bile 6 ya. Abi kışta bir tek Campbell'ı buldum bu yıl. Bu kadroya. 10.000 MyClub harcadım. Şuraya bir Beckenbauer yakışırdı be. Olmazsa da kaleye bir Oliver Kahn çok yakışırdı be.
İnanmayacaksınız ama 10.000 My Club, iki tane ikon gördüğünüz gibi. Elber ve Campbell. Yeni gelen arkadaşlarınız tabii benim hikayemi bilmiyor. İki tane ikon dolu kadromu çaldırdım falan. Biri 11 ikonlu, diğeri 9 ikonlu falan. Sonra da bu durumlara geldik gördüğünüz gibi. Kanalımda videolar var. Çalmış kadrolarımın videoları var vesaire. Abi efsane çıkmadı, ikon çıktı, sevindirdi diyeceğim ama ikon bile sevindiremedi beni ya. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizlere kimler çıktı? Top açılım yaptınız mı? Yorumlara yazın. Hoşça kalın. Bay bay.